Konferans Ligi'ne bu ligden nasıl gidiyorsun biliyorsun değil mi?
Bir kere daha elenmen lazım.
Eğlenince bir tane daha gidiyorsun.
Yok. Üçüncü olursan. Lige girdi ya Avrupa Ligi'nde şu an.
Ha.
Üçüncü olanlar
Gruplardan.
Hayır hayır.
gruplarda şu an.
Avrupa Ligi'nde önümüzdeki hafta elenirse.
Yok, elenme yok.
Aa.
Şimdi ligde direkt. Avrupa Ligi'nde.
Ya hayır, bir dakika.
Gruba kalmıyor mu? Direkt
Lige gitti.
Lige gitti.
kalmıyor mu?
Şu an
Konferans yok.
Bir dakika.
konferans yok.
Ezon geçen yanlış bilgi
Şu anda lige girdi.
Avrupa Ligi'ne
verdi bana.
Avrupa Ligi'ne girdi.
girdi.
Sen ama Oktay bana dedi ki
Orada grupta 3. olursa
Yok, öyle bir şey yok artık.
Avrupa Ligi'nde de eleme oynayacak.
Kalktı o da.
Elemede elenirse dedi konferans demedim mi?
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Demek yanlış bilgi.
Yok.
Şampiyonlar Ligi'ni geçseydi bir maç daha vardı.
Bir maç daha vardı, eleme oynayacaktı bir tane daha.
Ha.
Bu maçı geçseydi. Şu anda Avrupa
Direkt Avrupa Ligi mi?
Ligi'nde üçüncü olursa orada 4 takımdan üçüncü olursa
Konferans.
Değişmiş diyor ama bir şey.
konferans.
Tabii, aynen öyle.
Değişiklik var diyor.
Şu an Avrupa Ligi'nde ya.
Tamam, Avrupa Ligi'nde de ben de onu dedim.
Peki Avrupa Ligi 4 mü 8 mi?
Avrupa Ligi'nde 3. olursa konferansa düşecek.
Üçüncü olsa konferansa gidiyor. Dördüncü hiçbir yere gitmiyor.
4 mü 8 mi?
Hiçbir yere gitmiyor.
Onu bilmiyorum.
4 mü 8 mi?
Formatına bakmak lazım.
Beşiktaş direkt Avrupa'ya mı katılacak, Konferans'a mı gidiyor?
Verelim. Verelim hemen.
Direkt Avrupa Ligi'nde.
Tamam.
Direkt Avrupa Ligi.
Yok. Yok, eleme oynuyor bir tane galiba ya.
Yok, yok gitmiş
Beşiktaş.
Var var, maçı var.
galiba. Avrupa Ligi'ne gitmiş direkt galiba.
Sanki bir tane maçı var gibi ya Beşiktaş'ın.
Beşiktaş'ı değil. Beşiktaş maçı var.
Trabzon'da
Beşiktaş'ın maçı var.
Maçı var Beşiktaş'ın.
Ama Fener Avrupa Ligi'nde.
Fener Avrupa Ligi'nde tamam.
Fener Avrupa Ligi'nde.
Fener demiyorum. Beşiktaş'ın bir maçı var. Bir eleme oynayacak gidecek.
Evet var var.
Aynen öyle abi.
Sırp takımıyla mı oynuyordu?
Onu
Kolay bir takım.
Partizan galiba.
Fenerbahçe'nin muhtemel rakipleri
Partizan Lugano maçının galibiyle ya.
Evet. Evet hocam.
Lugano çıkabilir.
Partizan Lugano.
Ha, anladım.
O da Perşembe böyle. Lugano çıkabilir.
İnşallah Partizan çıkmaz.
Avrupa.
Lugano çıkabilir.
Tehlikeli takım Partizan.
Bak Avrupa Ligi köy değil. Roma, Manchester, Porto, Ajax, Rangers, Frankfurt, tamam güzel.
Şimdi buradan bize muhtemel rakipler hangisi?
Slavia Prag.
Birinci torba, ikinci torba, üçüncü torba, dördüncü torba.
Roma, United, Porto, Ajax, Rangers.
Avrupa Ligi çok zor ya.
Ya,
Evet.
Deli misiniz ya?
bu arada yanında soru işareti.
Şimdi sallıyorsunuz da.
Konferans Ligi için diyebilirsin bunu ama Avrupa Ligi
Avrupa Ligi.
Ben konferans dedim.
çok zor.
Avrupa Ligi iyi.
Yani yanında soru işareti olanlar bu arada kesin olmayanlar.
Ha ben niye Avrupa Ligi gruplara kalmayı stratejik olarak Şampiyonlar Ligi'nden elenmeyi
Kesin olmuyor. Perşembe mi oynanacak maçlar?
Perşembe.
düşüneyim ya?
Tabii.
Hocam zaten oraya giderim diyorsun.
Lille'yi elerim. Sonraki haftada Slavia Prag elerim. Şampiyonlar Ligi'ne giderim ya.
Zaten oraya giderim diyorsun ama
Evet zaten bu maçları oynayacaksın zaten.
Peki. O Can, şu şarkıyı dinleseniz kötü mü olur? These are the champions.
Biraz daha söylesene. Kulaklarının pası silinsin.
Ay sesi güzel olsa söylesin de ses de kötü anasını.
Oktay, bir dakika.
Ses biraz güzel olsa.
Bana genç Oktay'a gel. Tam İnönü'nün ortasında bu şarkıyı dinlediğinde ne hisseder?
fırtına gibiydi, fırtına.
Doğru işte ama bu şarkı gelirdi.
Abi dur, anılara girme.
These are the
Rasim abi.
Anılara girme.
champions.
Hayır.
Rasim saati geldi.
Şimdi kaç tane? 16 tane maçım var Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi 16 defa
İlgilenirdim. İlk maç anlat.
Anlatma.
ilk maç
Oktay abi ne olur anlatma çünkü anılara girdik.
Paris Saint Germain. Evet.
anlatma diyor.
Vallahi bak şunu konuşmamız lazım.
Dokunmayın bir şarıma.
Hocam senin kariyerine sallayan Spor falan
Ya bırak.
Bak onu da konuşacağız.
konuşmasın, maçta izlemesin.
Şu Fener'in muhtemel rakiplerini konuşalım. Ne olur sizden rica ediyorum. Getirin Fener'in muhtemel rakiplerini.
Bari Manchester falan adam gibi rakip gelsin.
Fenerbahçe
Bayern Münih'e karşı.
Bayern Münih ilk maç evet.
Avrupa <laughs> çok iyi maçmış abi.
Young
Yandan söyleyeyim.
Çok iyi maçmış abi.
Boys Galatasaray oynamıyor muydu Young Boys?
Ben Paris Saint Germain hatırlıyorum. Ha, Young Boys.
Muhtemel rakipleri Galatasaray elerse diye Young Boys var. Muhtemel.
Ha buraya Galatasaray da gelebilir.
Galatasaray Avrupa Ligi'ne düşmesin.
Tabii Galatasaray'da gelebilir. Biz haftaya bu şakaları
Allah korusun.
Galatasaray bak mucize gerekir elenmesi için. Young Boys'un iki tane maçını izledim.
Bravo.
çok
Gerçekten çok kötü.
Kötü
kötüler abi.
Bak çok kötü.
takım değil mi? İzledin değil mi? Nerede seyrettin?
Galatasaray ondan da kötü olup elenirse vay
Ha.
O zaman şarkıları sana söyleyeceğiz Rasim'ciğim.
Galatasaray'ın haline. Bak.
Al Can, farkında mısın?
Ligin de sonuncular abi.
İki maçını izledim, çok kötü.
Farkında mısın? Bak senin abin helal olsun.
Çok kötü. Galatasaray çekilebilecek en güzel kurayı çekti.
Gidiyor. Gidiyor oturuyor. Young Boys maçı seyrediyor. İsviçre Ligi'nde mi Avrupa?
İsviçre Ligi'nde.
Evet.
İsviçre.
Şeyde o, hangi TV bu da çıkıyor değil mi? Hangi, nerede izledin? İşte hangi televizyonda?
Bende var kanalı.
E sen de o.
<laughs> Ben de var kanallar karıştı.
Abi İsviçre Ligi'nde bir adam.
Ha ne diyeyim şeyden mi?
İsviçre Ligi'nde.
IPTV'den mi izledin?
Ya! Ama şimdi IPTV hakikaten güzel ya. Yasallaşsa olmaz mı?
Dur abi bir şey söyleyeceğim.
Ama sinema
IPTV deyince bu arada illa sen ücretsiz maçları izliyorsun diye bir şey yok.
değil. Hayır, sina.
Para veriyoruz ya.
Yurt dışında bazı kanallar var, onların maçını veriyor hocam.
Ben bir şey diyeceğim.
Abi canım.
Serbest kanallar.
Sinema filmleri de enfes ya. Böyle dökülüyor böyle.
Ben mesela canım sıkılır Ukrayna Ligi'ni izlerim mesela.
Futbol adamı işte ya.
Tabii.
Öyle zaten.
Bak bir şey söyleyeceğim yalnız abiler.
Atıyorum yani Norveç Ligi'ni izlerim.
Young Boys berbat değil mi?
Young Boys hakikaten çok kötü bir takım.
Geçen sene çok iyiydi.
Ama bu yıl ligde sonuncular.
Bu yıl böyle bir şey yok, çok kötü.
Ligde sonuncular ama şu kuraya bakarsanız Şampiyonlar Ligi'nden düşme de yok artık. Yani Şampiyonlar Ligi'nden elendin Avrupa Ligi'nin öyle bir şey yok.
Bitti. Artık Avrupa Ligi Avrupa Ligi'dir.
Ha.
Şampiyonlar Ligi ama konferansa düşme var.
Orada yok galiba.
Bir öğren.
Fenerbahçe şu ekiple
Samet öğren Köyferans olayı.
Konferanstan sonrası yok zaten.
Hayır
Nereye düşecek? <laughs> Hayır, konferanstan sonra.
Avrupa'da köyferansa düşme var.
galiba o da yoktu.
Tamam, Avrupa'dan
O yok diyor.
O da yok galiba o da yok Oktay abi.
konferans maçlar oynandıktan sonra üçüncü
Köyferanstan aşağı uçurum.
Format değişti.
değişti mi? Onu bilmiyorum.
Bu da değişti.
Oktay, köyferanstan aşağı Boğaz Köprüsü'nden aşağı ölüm.
Tamam. Format değişmiş. Bak geçen sene öyleydi.
Yine format
Format değişmiş.
Samet köyferansa düşmek yok mu?
oradan şey varmış, özür diliyorum. Konferanstan sonra Türkiye Kupası'na düşürüyormuş.
Üçüncü, hayır Bışar'cığım şey oluyordu. Avrupa Ligi'nde üçüncü olan birebir eşleşme oluyordu.
Kalmadı. Kalmadı abi. Yok kalmadı artık.
Öyleydi, öyleydi, öyleydi.
Kalmamış.
Siz var ya siz.
Tamam.
Şöyle oldu.
Çok güzel ittifak oldunuz ikiniz, yemin ederim var ya.
Köyferans, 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 köyferans.
Konuşturmuyor ki kimseyi. Konuşturmuyor. Bırak adam konuşsun.
Evet, Loser Boys, <laughs> Loser Boys. Evet, takımları say lütfen Bışar.
Evet. Abi Roma, United, Porto, Ajax, Rangers, Eintracht Frankfurt, Lazio, Tottenham, Slavia Prag.
Bu Şampiyonlar Ligi ya.
Vallahi billahi o kadar iyi, o kadar iyi.
Vallahi Şampiyonlar Ligi ya.
Real Sociedad, AZ Alkmaar, Braga, Olympiakos, Lyon,
Şuraya bak.
Hiç fena değil.
Ya oradan bak. Ben sana
Crvena, PAOK, Lask, Fenerbahçe.
O şey, Oktay Kızıl Yıldız, Kızıl Yıldız.
Tamam.
Çırvena Zvezda, Kızıl Yıldız.
Kızıl Yıldız. Tel Aviv, Ferencvaros, Young Boys, Karabağ. Young Boys muhtemel, tekrar söyleyelim. Karabağ.
Bak iki takımlar yamulmaya başladı.
Tabi.
<laughs>
Slovan Bratislava, Molde, Pilsen,
ama üçüncü torbaya bakıyorsun sen.
Sorma, sorma.
Union Saint-Gilloise, Dinamo Kiev, Ludogorets, Malmö, Atletik Bilbao, Hoffenheim, Nice,
Yine fena değil ha, yine fena değil.
Şimdi sen orada
Söylüyorum Fenerbahçe grubunu şimdi.
Apoel Nicosia, Anderlecht Twente, Lugano.
şöyle söyleyeyim.
Söyleyeyim mi Fenerbahçe'nin grubunu hocam?
Dördüncü torbaya bakıyorsun. Dördüncü torbada da Hoffenheim çıkarsa bu vay haline.
Hocam ben sana söylüyorum.
Ludogorets de fena değil.
Nice, Molde, Lazio.
Hoffenheim müthiş takım.
Tabii Anderlecht var ya.
Nice, Molde, Lazio. Görürsünüz.
Nice'te bir şey yok.
Anderlecht var.
Nice'te izledim. Nice'te bu sene çok bir şey yok.
Nice gelir, Molde gelir, Lazio gelir.
Lazio iyi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Öyle yapmıyor bu arada. Artık şöyle yapıyorsun abi. Pot 2'den de takım alıyorsun. Toplam 8 maç oynayacak.
8, orada da aynı şey.
Tabi mesela Ferans değişmedi galiba ama burada
Konferans'ta mı 8 maç?
Beşli gruplar mı yapılıyor?
yok, grup murup yok abi, şöyle.
Artık 8.
İki grup A ve B grubu gibi düşün, tamam mı?
Hı hı.
Fenerbahçe pot 1'den iki takımla oynayacak. Pot 2'den iki takımla oynayacak. Pot 3'ten 3 takımla 2 takımla oynayacak. Pot 4'ten 4 takımla. Toplam 8 takımla oynayacak.
Allah Allah. Onu nasıl düzenliyorlar?
Yani Şampiyonlar Ligi gibi yani.
4'ünü içeride, 4'ünü dışarıda. Şampiyonlar Ligi gibi olması lazım.
Ay daha fazla oluyor. 8 maç.
Yok, 8 maç. Şampiyonlar Ligi değil o.
Tamam hocam işte 7
Daha yüksek.
Şampiyonlar Ligi de 8 maç oldu.
maç oluyor.
Hayır canım, Şampiyonlar Ligi 4-6 maç oluyor.
2, 4, 6, 7 maç.
8 maç. O da değişti.
7 maç.
O da mı değişti?
8 takım 7 maç.
Şampiyonlar Ligi değişti.
O da değişmiş.
8 maç oynuyorsun abi.
Biz geçen seneye göre konuşuyoruz. O da değişmiş. O da 8 olmuş.
İkişer tabii ikisi de 8'er maç. Öyle biliyorum ben. Yanlış biliyorsam düzelsinler.
Ama şöyle nasıl oluyor şimdi? Pot 1, pot 2, pot 3, pot 4.
Tamam.
İkişer takım.
Tamam. Kaç yaptı abi?
Fenerbahçe ağır yani. 2, 4, 6, 8.
Fenerbahçe kendi grubundan da iki takımla oynayacak.
2 takım ha yani her gruptan 2 takım şeklinde değil.
Bu MLS liginde böyle oynanıyor.
O zaman 9 takım.
Galiba öyle. Oradan aldılar galiba.
MLS liginde bu var ama yani taraftarlar bu
9 takım yani.
Ha 9 9 gibi.
şeye alışamaz. Ben sana söyleyeyim. MLS liginde oynanıyor öyle. Mesela MLS liginde iki grup var.
Tabii tabii.
Tamam mı? 16-18 takım var. İkinci grupta da 16 ya da 18 takım var. Bir bakıyorsun bu gruptakilerle oynuyor. Bir bakıyorsun öteki
Aynen öyle abi.
Hocam MLS'e mi gitsek seninle ya?
gruptakilerle oynuyor.
<laughs>
İlk 8 de çok tuhaf belirlenecek. İlk 8 doğrudan çıkıyor. Geri kalanlar playoff oynuyor. Böyle tuhaf bir sistem geliyor abi.
Manyak ya, manyak.
Ama sistemi net bilmiyorum, onu söyleyeyim.
Şu hocam her zaman değişiyor şimdi anlayamıyorsun.
Değişik gruplar ama buradaki bir de 4
Yok.
Dışarıda daha hakim galiba, o anlatıyor
olmuş.
Bunu biraz
Öyle
zaten hocam.
araştırdım ben ama
değil mi? 8-8 bak. Evet, ama şey yok. Deplasman yok.
4 tane içeride oynuyorsun, 4 tane deplasman oynuyorsun. Karışık.
Manyak bir şey ya.
Yani mesela misal veriyorum. United içeride oynuyorsun, Porto ile deplasmanda oynayacaksın. Örnek. Braga ile içeride oynayacaksın, Olympiakos deplasmanda oynayacaksın.
Tek maç üzerinden değil mi bunlar?
Tek maç.
Rövanşsız.
Yani bol maç, bol maç istiyor şey UEFA.
8 maç.
Ya gene
Geçen sefer 6 maçı, bu sefer 8 maç oluyor.
8 maçın sonunda ne oluyor peki?
6 maç içeride dışarıda 8 maç direkt.
Elenenler?
Eğlenenler gitti.
Kaçtan kaçı eleniyor?
Benim
16'ya kalıyorsun abi.
16'ya kalıyor.
hoşuma gitti. Abi bir orada bir burada oynamak falan saçmalık ya.
Ha, o zaman yani şey ne farkı kaldı ki? Grup yapsan yine aynı. Fark etmiyor yani.
Zaten grup gibi.
Grupta 8'de 4 mü çıkıyor?
Yani hayır,
8'de 4.
Oradan çıkmalar nasıl oluyor?
oynanacaklar zaten. Hayır, yine kurayla belli oluyor.
A yok şöyle yok ilk 8 galiba yanlış hatırlamıyorsam ilk 8 direkt gidiyor.
İlk 4 mü ilk 3 mü?
Kalan 8'de 32 takım var ya. Kalan 8
8'de birbirleriyle oynuyor.
Playoff mu?
birbirleri değil şöyle abi. Kalan 10 kaç kalıyor? 24 kalır. Kalan 16'da playoff oynuyorlar galiba.
Yok mu o ekrana verelim izleyiciler de şey yapsın onu.
Ya çok zor, çok karıştırmışlar.
Çok karıştırılmış ya. Bunu şimdi o anlatır girersek içine şey çıkamayız.
Köyferansta şey değişmiş.
Ben ama MLS liginden biliyorum şeyini, karma çorman. Orayı takip ediyorum bazen.
Kafa çok karışık. Niye böyle yapıyorlar?
Bakıyorum şeylere, saçma sapan anlaşılmayacak.
Ama bir arada bir yenilik lazım be abi. Yani şimdi hatırlayın, Kupa Galipleri Kupası diye saçma sapan bir kupa vardı. Yani tam benim hoşuma gidiyor. Saçma sapan takımlar kupa galibi de.
İşte konferans oldu.
Kupa ama şöyle oldu. Kupadan ziyade artık mesela ne oldu?
Konferans oldu.
Kupa galipleri Kupa 2 idi. Yani UEFA şampiyonluğu kaçıran takımdı sizin zamanınızda.
Kupa
Evet.
UEFA Kupası.
galipleri kupası konferans.
Kupa galipleri konferans oldu ama UEFA Avrupa
UEFA kupası UEFA'ydı.
Avrupa Ligi.
Ligi, Şampiyonlar Ligi.
Şampiyonlar Ligi Şampiyonlar Ligi'ydi.
Mesela Galatasaray'da o ilk şeyde Galatasaray Şampiyon Kulüpler Kupası.
Konferansı değiştirdiler orada bir tek.
Şampiyon kulüpler, evet.
Sonra Kupa Galipleri Kupası.
Bak anılara girdi oğlum yine.
Sonra hayır.
Abi
Orada bir dakika. O
Anılara girdi bak.
Oradan yakaladı, bu gruplarla alakalı şeyleri
anılar değil bak. Bak kızıyorum.
Şey bilir misin peki, bir şey diyeceğim.
söyleyecek.
Kızıyorum.
Anılar şarkısını Coşkun Sabah'ın.
Hayır. Hayır. Oktay sana kızıyorum.
Çok severim Coşkun abiye.
Anılar.
Hayır. Eğer Şampiyonlar Ligi uygulamasına geçmeseydi dünya futbol piyasası bu kadar büyümezdi.
İyi Galatasaray'dır he Coşkun abi.
Oktay'ı kınıyorum.
Evet.
Ben tarihten örnek vermek. Şampiyon Kulüpler Kupası'nın saçmalığı da Galatasaray'ı biraz yarı final oynattı.
Hayır. Şampiyonlar Ligi'nin
O saçma.
yeter yeter yeter.
şeyi rütbesi arttı.
Yapma yapma yapma. O çok
Tabii rütbesi arttı.
Tabii.
yanlış bir şey.
Orada doğru.
Yapma. Onu hiç yapma.
Mesela eskiden Şampiyon Kulüpler Kupası Kızıl Yıldız şampiyon olurdu. Olur mu lan öyle saçmalık? Olur mu lan öyle saçmalık? Şampiyonlar Ligi olamazsın. O daha bir şey.
Tabii tabii.
Galatasaray affedersin Steaua Bükreş'i elese finale çıkacaktı. O takım ya. O komedi yani.
Steaua Bükreş'i şey 4-7 içeride.
4-7. Steaua Bükreş'i Milan'dan 5-7.
Milan'danmış.
Bak şu anda TT kim biliyor musunuz abiler?
Kim?
1 numara Mourinho, 2 numara İsmail Kartal.
İsmail Kartal sana haksızlık edildi. Buradan çıkmak lazım.
Abicim dönmeyeceksin geriye,
Anadolu Kavağı'na
Niye abi İsmail Kartal oluyor.
dönmeyeceksin, boş ver. Sen tarihin en yüksek puan toplayıp şampiyon olamıyorsan dönmeyeceksin geriye. Önüne bakacaksın abi, hiç karıştırmayın.
99. Yürüyeceksin değil mi İsmail Kartal'a? Devam.
Şu anda bugün takım iyi oynadı ya.
Hayır ya, önüne bakacaksın abi, dönmeyeceksin geriye.
Ben takım aktif olarak beğendim.
Tabii canım. Fenerbahçe baskısını, ısırmasını görmüyor iştahını. Sen bunu yapabiliyorsan, sen bunu izleyicilere gösterdiysen kardeşim Mourinho geldikten sonra da artık bundan geri dönemezsin.
Tabii.
Bundan aşağı oynayamazsın.
Doğru.